Ha.
Ayaz sen yine köşedeki ev alabiliyorsan evin oraya inelim.
Alacağım alacağım orayı alacağız. yedi yüz metrede atlayacağım. La la. Ya donma işte oyun, yapma şunu bana ya. Vallahi billahi bak en son kafayı atacağım şimdi sana ha. Yeter ya vallahi bıktım ya.
Abi ben de bıktım vallahi ya. Oğlum bıktım ya.
Ay daha ne yapacağız biz? Bizimle kurtaracak lazım biraz daha.
Gelenler var oraya.
Haydi bak.
Adamlardan önce inmek peki şaka mı?
Şaka mı ya?
Oraya ge- oraya geldiler. Dedim.
Allah içeri girdim valla. Kur'an içeri girdim.
Ali arkandayım.
Benim bir şey yok lan.
Ananı satayım yukarıda.
O da var.
Rahat ol baby top.
Kit var mı? Bir tane kit atarsanız.
Yok da bandaj.
At.
Senin ben
Ah burada adam var.
Marked a location.
Vuramadım adamı ya.
Ananı avradım.
<laughs> Sen orada ne yapıyor?
Ben salağım ya. Valla ben salağım. Abi kapalı gözüküyor dedim, bir ihtimal vururum.
ben, ben kit alabilirim.
<laughs>
İhtimallerle yaşar, ihtimallerle ölür- ölürüm.
Bir ihtimal daha var, o da ölmez bile.
Bir tık salaklık var ama.
Evet.
Kabul ediyorum, bir tık var.
Apsak.
Nereye atlayak?
Poçinki.
Teyyara teyyara teyyara.
Poçinki.
Direkt.
Pompacı Şükrü benim ne var arada ya? Efendim pompacı. <laughs>
Ne oldu?
Reset, reset, reset at, reset.
Şükrü'nün bilgisayar yanmış büyük ihtimal.
Mavi ekran mı?
Allah Allah, kalk şurada bir şeyler güzel ya.
Oğlum bende çanta yok lan.
Dura bilgisayara niye güvenirim adamım ya.
Abi göt kaşıntısı öyle bir şeydir ki vurayım ve durdururum.
Hmm, anlıyorum.
Geliyorum ben de.
Ben sana şu anda gelemiyorum. Ee, çanta arıyorum.
Bu tarafa atsana be.
Ne haber?
Bana koyayım, çanta bulamadım. Hiçbir loot'ta çanta yok.
Bekle şuraya ben de beğeneyim kendimi.
Geliyorum. Sen nereden girdin?
Kalabalık. Orta kapıdan girdi. Alt katta biri olabilir, dikkat et. Dışarıdan da geliyor.
Arkandayım. Solda ses duydum sanki. Bombayı sen mi attın?
Merdivene bak arka
Bir saniye ayak sesi var.
tarafta var.
Nerede? Karşıda mı? Pencerede mi? Dur bir saniye.
Karşı da yani.
Enemies ahead!
Ben bir tık geri çıktım bilerek.
Aa patlattım. Serdar patladı.
Bura kalabalık, dikkat.
Aa bir kişi daha var. Ananı satayım seni.
Görebiliyor musun orada?
Yok bir şey bir.
Tam önünde.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Anana. İlk bıçaklıyor beni.
Silaha bak.
Çok uzak attı lan bizi.
Abi teyyaraya giremiyoruz mu?
Uzak attı bizi. De aşağı in köprünün başına.
Yok hepsi durdu atla yine.
Araba bulalım.
Evet. Rahat işte bekliyoruz. Rahat rahat depo
Benzinli oraya doğru gelsen araba var burada.
Var mı? Tamam. Arabaya indin herhalde. Tamam.
Sen gelene kadar bir şeyler bulayım diye.
Geldim ben zaten. Atla. Ben arabayı aldım.
Geldim.
Gitmiş mi?
Abi Şükrü bir tabii güvenli moda almış da. Bunu hallettik.
Nasıl olmuş lan onu?
<laughs>
Yoksa mı almış? Nasıl ya?
Ben oynadı oyundan oraya.
Hızlı geliyor mu?
Yolda bıraksana beni.
Bir saniye. Hızlı bir bırakış oldu. <laughs> Onun yerine ok kullanırım daha iyi. Bir ayak sesi duydum ama umarım seninki değildir.
Kastı.
Seninkiymiş.
Kaldırmayan adam geldi.
Aa araba. Burada. Market tarafına döndü.
Durun biraz. Hadi ya hani ya o kız nerede? Kim oğlum bana sıkan? Bana niye sıkıyorsunuz oğlum? Burada da süzülen balon var arkadaşlar.
Marked a location.
Arkadaşlar.
Marked a location.
Hadi işte gelin bakalım.
Almış.
Bunda da süzülen balon var. Ara- Yalnız var ya ne pompalıydı benden ya.
Aman Allah. Kaliteye tecavüz.
Aha.
Nerede sürdü ama o? Az bir daha işaretlesene mi?
Arkadaşım şurada.
Marked an open door.
Hayvanı üşütmüyoruz önce arkadaşlar.
Marked an open door.
Aldın mı sen?
Gel gel.
Bir tane daha var diyor mu öyle? Adamın üstünde de var la. Ya adam da gelmiyor ki çatış. Anam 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 iyice kalsın.
Allah. Kastı la.
Bismillah bismillah bismillah.
Adam mı geliyor?
Tecrübe. Tecrübe bismillah.
Tavuk var.
Lan botmuş. Adam var aynı. O şeyi alacak.
Marked a location.
Ee, havalandırma alacak şey. Ha, geldiler.
Kiliseyi.
Geldiler. Kiliseye geldiler. Doğru.
Araç.
Ya arkadaş vır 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 düşmüyorlar. Ben bunlara kaç tane vurmam lazım düşmeleri için?
Marked a location.
Bu da var.
O buggy nereye?
Haberiniz olsun.
Buggy burada.
Abi iş.
Selamünaleyküm.
Aleyküm.
<laughs> Onu bir arkadaşlar çeker misiniz? İlle. Bir daha var, haberiniz olsun.
Ama çok vurdum.
Çocuğum nasıl düzelttin mi be ya?
Abi düzelmese ben burada ne ararım abi? <laughs>
Oğlum arabada geliyordu ya. İki mermi attım, ikisi de headshot gitti. <laughs>
Ya onlara dünya kadar mermi vurdum anasını satayım.
<laughs>
Oğlum ikisi de ikisi birden headshot oldu lan.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok komiserim.
Ben maç sıkmamaya karar verdim. Ben sıkmamaya karar verdim. Size iyi oyunlar.
Dürbün yok mu ya?
Hakikaten benim dürbünüm yok. Bak şeyle vuruyorum ha. İki saattir.
Ya sıfır yine.
Vızlık vızlık da vuruyor.
Vallahi abim sağ olasın. Allah
beş elli altı var mı fazladan?
Beş tane elli attım ya.
Var, var.
Kardeş.
Burada bir otuz tane var. Benim aldığım yok.
Gel burada da var. Ama ben aldım. <laughs> Abi yazık lan bunlara. Bugün Araplara nedense acıyasım geldi ya.
Ben hiç harcamam.
Oğlum Arapları ne acıyacağım?
Ben hiç harcamam.
Ben acımam kardeşim. Buradan bütün Araplara sesleniyorum, size acımıyorum.
Kahrol düşman.
<laughs> Sana Arap. <laughs> Bombe.
Al sana bombe.
Bu perili dürbün dört x olur muydu demiştiniz. Nasıl oluyordu bu?
Yes.
Alıyor da çok kötü.
Arkadaş
Nasıl oluyor?
Yo gayet güzel.
sabahtan beri ben ona sıkıyorum. Mermi var ya bak. Bir dağılıyor. Anlatamam.
<laughs> Sen sıkmaya başlayınca adama bir iki tane vurunca hemen götü başı dağıtıyor böyle sağa sola kıvrılmaya başlıyor.
Bak öyle böyle dağılmıyor. Ben şuradan gideyim. Hmm, mermi çok dağıtıyor yani. Mermi aşırı derece dağıtıyor. Yani bak şu iki kişi oynuyor yani.
Abi bu tarafta e,
Watch out!
Aa araba gitti. Şey
Adam gitti.
süpürge müpürge girip
değil.
Adam gitti oraya, gördüm.
Kaldırmayı mı?
Hmm.
kaldırmaya gitti. Şeyin çatısına çıkıyorlar galiba. Hangarın.
Soldan gelen, soldan gelen var.
Ya ben de.
Kör oldum ya.
Soldan nereden gelen var? İşaret.
Şurada var.
Marked a location.
Abi işaret çıkıyor zaten haritada kurban.
Ha.
Kurban ne kurban. Ben dürbünüm yok ya.
Oğlum neyle sıktı lan bu?
Ne bileyim abi.
U M P ile sıktı canıma bak.
Kardeş ben arkaya gidip bir met ananı oğlum o ne hile. O ne öyle? İşte
Göstermeyin. Pek yok.
arkadan da arkadaşım bir de bot taklidi yapıyor. Vallahi.
yedi.
Burada gerçekten bot olma şansı var.
Abi hile bu adam ya.
Ananı satayım. Bu abi bunlar çok tehlikeli.
Hile bu adam. Kafadan başka hiçbir yere sıkmıyor lavuk.
Sikeyim ben kaçtım.
Ne oluyor oğlum?
Da balkonda.
Ha nerede balkonda?
Enemies ahead!
Tam bir kask ver ya.
Allah kendimi yırtacağım en son ya. Vallahi billahi. Ya bu adamın atışı normal değil zaten ya. Şuna baksana. Attığı mermiler bak benim arkama geliyor. Ben neredeyim, adam bana nereden atıyor? Bir haritadan baksana, baktınız mı bana?
Bir mavi konteyner. Bir de orada.
Ufuk ben sana arabayla hazırlık geldim buraya kardeşim. Haberin olsun.
Mavi konteyner mi? Bu çatısından mı? Mavi konteyner çatısından.
Mavi konteyner. Evin köşesi var. Kaldırmanın tam orada.
Ha.
Kardeşim sen kendini de al git buradan ya. Sen kendini de al git buradan ya.
Amına koyayım senin ya. Abi biri uçtu gitti gibi.
Araba kalmadı ki.
Birader bunlar gittiler. Ya bir kişi gitti sağdan dolan.
Gitmediler.
Bak bir kişi sağdan dolanıyor olabilir ha.
Gitmediler. Arkalandı onlar, arkalandı.
Canaz bak bu taraftan birileri açılıyor.
Watch out!
beş elli altı sıkıntısı çekiyor.
Şurada.
Hayır, araçla şey ben kiliseye doğru.
Ha bir kişi dolanıyor açılıyor.
Onları bir kişi, onları bir kişi arkaladı, haberiniz olsun.
Bak hangarın arkasına geçti biri.
Yavrum.
Oğlum böyle kaçabileceğini mi düşündün gerçekten? Seni büyüten anne babanın ellerinden öpmek lazım. Bu kadar iyi yetiştirilemez bir adam.
Anana. Anana avradın. Arkalandılar. Arka.
Düşme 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 düşme.
Kaldır beni.
Ya tuttum. Gözükmüyor.
Tut tut.
Aa.
Yok abi abi o. Kaç tane mermi vurdun ona?
Üç tane.
Ya yok artık, ona beş altı tane sağlam body vurdum ben ya.
Arkada bir kişi daha var.
İşaret.
Bir çektim ben. Biri şu ağaçta.
Önünde.
Ağaç var.
Marked a location.
O ara benden headshot headshot her şeyi yedi.
Tamam. Abi yolladık şeye. Mahmut abinin yanına. Yalnız bir tane mermim var bana.
Abi gidelim.
Şimdi beş elli altı verebileceğim mi be?
Bu arada bundan M G üç varmış ha.
Gülüm çıkın orada. Gerek yok. He.
Tepe oynayalım.
Var mı balonu?
Tepedeler abi. Oynayalım mı tepeye?
Tamam var.
Onun yanında bir tane daha dağ var ya, taşlı maçlı olan, oradan bakabiliriz.
Onu bak sana doğru geliyor. Bir tanesi.
Oradasınız. Gelsenize şuraya.
Gelin abi gelin bize destek gelin.
Abi bana doğru geliyorlar, canları bir.
Gel gel.
Geldim.
Nerede?
Bakın.
Aha.
Ne bastı lan öyle?
Ayaz Ayaz. Ayaz çık. Ayaz çık. Ayaz çık buradan balon.
Nasıl devam ettiler biliyor musun ama? Nasıl devam ettiler biliyor musun?
Ananı satayım. Bana sıktı.
Oyunum dondu.
Destek destek destek.
Oyunum gitti ya direkt.
Ali.
Biliyorum şimdi.
Yavrum sağımız var bak. yirmi yedi kişi var. Açılıyoruz bak şu anda.
Kanka biz okula geleyim mi? Biliyorum ama
Hmm. Hadi geri gel abicim. Geri gel. Şu okulu alalım bir. yirmi yedi kişi var oğlum. Millet tutuyor ya. Biz miyiz alemin kerizi ya?
Gel gel.
Gel hadi. Dön hadi. Gel hadi. Gel hadi. Dön hadi. Dön hadi. Alanı zaten bu tarafa bir yerlere verecek. Lan var ya bu Tokilerden bak okuldan aşağı inmeydik.
Alabilir miyim?
Karpuz kafalılar biz dedi biliyorsun değil mi? Nereye verdi? Tamam dediğim yere verdi.
Beni şimdi geri gelip alabilir misiniz?
Geliyorum ben. Böyle var. Aşağı düşüyormuş. Oğlum çok acele ediyorsunuz bak. Acele etmeyin diyorum ben size. Gerek yok. Adamlar pusmuş şuna bak. yirmi yedi kişi var la. Gel. Nasıl yapalım la? Şuraya alsak bize sıkıntı.
Bize sıkanlar da şu aşağıki evde durdular zaten.
Hmm.
Alan verdi.
Yani çoktan verdi. Lan ne yapıyorlar lan orada halen? Ha şurada lan araba burada.
Gerek yok kanka, alana gidelim.
Bence de yani beklemeye gerek yok. Hadi gidelim.
Bir tane vurmuşum biliyor
Hadi gel gel. Tabii ki. Hatta. Hadi gidelim. Direkt benim işaretlediğim önce yerimi atsak diye düşünüyorum ama orada sıkıntı ya. Çok açık. Soldan da sağdan da açık. Bak şunu yapıyor şu deli diyor ya. Hmm, buraya mı atsak diyeceğim de.
Ev sol dolu. Kal burada.
Oo.
Kal burada kal.
Şu var.
O evler dolu.
Yürüyün gidelim dalak ya vallahi. Ya, dalak böbrek ciğer.
Akciğer karaciğer. Lan duvar dışında kimse yok bak.
Abi sen bana beş elli altı almıştın galiba yanlış hatırlamıyorsam.
Kardeşim yedim onları.
Kırka yirmi.
Açıktaki lootlara bir bakacağım. Geliyorum abi.
Oo.
Çatı
Abi gel.
var.
Nereden sıkıyorsunuz oğlum siz ya? Tamam döndüm sana. Hadi. Hadi hadi hadi. Osman Tamamdır.
Bayılttım da kaç kişi
El bombalarını ben mağazada tutayım.
çıkacak kanka.
Kardeşim galiba adamların ikisi de gitti.
Kanka sağ ev var. Sağ ev var. Sağa gösterme. Sağa gösterme. Sağa göster.
Lan o ikisi baygın ya.
Sağ tarafa gösterme.
Oğlum alan oraya. Bir geldi mi lan?
Sağ evlere göstermeyin. Adamlar direkt burayı kesecek.
Tamam abi.
Smokladılar aşağı evin orayı.
Tamamdır. Oğlum onlar en az üç.
Bak abi. Allah rızası için. İki tane S, iki tane body vurdum. Daha ne kadar vurmak lazım acaba?
Oğlum
Açtı.
adam sola açılıyor. Adam sola açılıyor.
Düş artık. Babayı tohumuna.
Yerimden kımıldayamıyorum durumuna göre. Kımıldamıyorum oğlum.
Bile bitti. Geri döndü. Akınca.
Evler de göstermiyor.
Ne yapmadım şöyle ama. Oy tam yerinde patladı ama var ya. Hoppa. Allah hadi oğlum lan, hadi oğlum lan. Ay, ay. Oradalar ya üç kişiler. Hmm. Bu adam mı gördüm lan ben? Bu adam gördüm herhalde.
Duvar dibinde. Hala duvar.
Hmm. Ali sen ne yapıyorsun orada? Fantazi yapıyor kardeşim. Oğlum kurşunu eda.
Şuraya bak.
Evet. Bir bak.
Kalkanın var mı? Kalkanın var.
Yok. Kalkanım yok. Kalkanım yok. Satsana bana siz.
Kalkan at.
Hı, olabilir.
Baygın bir onların.
on sekiz saniye say.
Smoke atsaydın.
Tut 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 kaldırıyorum kaldırıyorum. Hadi onları da Allah.
Biri baygın onların.
Solumuz gelecek ha. Kalkan kursana direkt.
Hmm.
Geldi ikili. Bir de şu ağaçta kaldı.
Kayada o.
Abi gelemez bunu. Oğlum kalkanı tekrar atıyorum sana. Ya da balon at. Şu balonu.
Balon var be. Balon.
Balonu. Balonu basalım da.
Solumuza sola dikkat.
O evleri bitirmemiz lazım ha. Evleri görüşünüzde mi?
Ya bizim solu düşürüp şey yapmam. Aynı he?
Evler görüşünüzde mi?
Yok.
O evler görüşünüzde alın abi.
Sağ ev duruyor mu?
Evler duruyor.
Sağ-
Evleri açtılar. Bak burası da var bir tane. Bir kişi burada, iki takım burada çatışıyor.
Burası.
Orada iki takım çatışıyor.
Halen bak.
Bakalım o tarafa doğru ama.
Abi o taraf alan dışı.
Bak bizim var ya.
Sola, sana sol sıkıyor.
Evet.
Hmm, bizim var ya acilen
Sağ tarafa biri sağa doğru aç
iyi. Tamamdır. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Yakala bak. Baygını çekecek de aklı sıra. Yavrum alan geliyor. Ben solu bir sisledim. Bir yalandan ne attım sisimi. Aynen hocam. Aynen hocam.
dedim.
Aynen.
Çıkma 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 gösterme. Lan lan lan. Lan abi yapma işte onu.
Tamam tamam tamam. Yok, kalkan aç. Ayaz. Kalkan aç Ayaz.
Açamıyorum açamıyorum açamıyorum. Hadi abi şu kalkanı ya da dur ben de dur. Ben bunları bastı orayı.
Şimdi üç iki. Ya
Geçmiş olsun.
nasıl ya?
Alandayız zaten. Alandayız.
Canı bir. Canı bir.
Buradaki Abi oğlum mermim bitti ya. Mermim bitmese vuracaktım ya.
Abi kırka kırk kaldı bende de.
Bir şarjörlük mermi atın lan. Bir şarjörlük mermi var mı?
Az kalkanı versene bana.
Ha?
Kalkanı ver.
Bana bir, bir şarjörlük mermi ya. Bir şarjörlük.
At.
Hadi. Çok iyi olacak. Lan adamı vuracaktım. Mermi bitti ya.
üç bunlar la.
Üç lan bunlar.
Alan dışılar ama. Alan dışılar, mermileri harcamayın.
Tamam tamam. Hmm. Bak bizim bu taş çok önemli. El bombası olacak.
Arabanın arkasına.
Aynen. Hiçbir nasıl yapacağız da.
Tugay'a bindi.
Yapacak. Tamam, bir kişi kaldı.
Üy.
Ne oluyor? Güzelsiniz ya.
Oh.
Çat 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 çat.
Çok iyiydi. Çok iyi maç.
Allah. Mermisizlikten öldük. Mermisizlikten ölecektik pardon öldük.
<laughs>